Merhaba, Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Kontrol Otomasyon Bölümü 1. sınıf öğrencisi Fırat Bulut. Bugün for döngüsüyle sayıların toplamını ödevini vereceğim. Başlayalım. Evet, şimdi for döngüsüyle sayıları toplama ödevi. Önce printf, en önce bu başlığımızı atıyoruz. Kullanıcının girdiği sayıya kadar olan sayıların toplamı. Toplamı. Ardından printf scan'ı kullanacağım için stdio ekliyorum. Başına da bunu koyduktan sonra ekliyorum. Std ardından int main'i ekliyorum. Şimdi int'in içine kullanıcının girdiği sayıyı x, bir tane de elde ettiği toplam ekleyeceğim. For döngüsü içinde i'yi ekleyeceğim. Ardından printf ile kullanıcıdan bir tane sayı girmesini isteyeceğim. Bunu yazdıktan sonra bir de noktalı virgül koyarsak tamam. Scanf'lerle x'i hafızaya kaydedeceğiz. Kişinin girdiği sayıyı. Onu da %d ile halledeceğiz. Ardından for döngüsüyle i'yi birden başlatıp kullanıcının girdiği sayıya kadar devam ettireceğim. İ'yi birden başlatıyorum. Ardından i küçük eşittir x ve i'yi toplatıyoruz. <clears throat> Sonrasında bir parantez daha açalım. Toplamı i'nin toplamı, pardon, toplamı artı i'yi ekleteceğim. Ardından printf komutu ile de Birden hafızaya kaydettiğimiz ilk D'yi hafızadan alacağız. Sayısına kadar tam sayılar toplamı. Buraya da tam sayı yazalım ki küsuratlı bir şey çıkmasın. Ardından şuraya %D yazıp toplamı yazdırmak için bunu kullanacağız. Evet, şu an herhangi bir hata yapmadıysak programın çalışması lazım. Dilimizi seçelim buradan. Evet, hiçbir hata yapmamışız. Bunu büyütebiliyor muyuz? Evet. Tam sayı girelim. 8 olsun. Birden 8 sayısına kadar tüm sayıların toplamı 36. Başka bir sayı girelim. Tekrar çalıştıralım. 15. 1'den 15 sayısına kadar tüm sayılar toplamı 120. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde çalışıyor.